Çocuklar merhaba. Nasılsınız? Resul bebek bugün biraz daha huysuzlandı değil mi Resul? Değil mi Resul? Değil mi bebiş? Huysuz mu oldun sen benim başıma? Huysuz mu oldun? Seni huysuz. Seni huysuz bebek. Evet, çok acıkmış çocuklar. Resul'e gittim, mama yaptım. Şimdi mamasını içecek. Değil mi Resul? Sen bu mamaları içecek mi? İçecek mi aşkım? Mamanı çalkalayalım iyice. Evet, çalkala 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 mamaları çalkala. Biberonu da kocaman çocuklar, görüyor musunuz? Büyük boy biberon aldım, indirimdeydi. Hemen aldım. Değil mi Resul? Ama Resul'e göre çok büyük. Değil mi aşkım? Sen bugün ne giydin? Çocuklara gösterelim mi? Ne dersin? Sen bize gülüyor musun anneciğim? Sen bize gülüyor musun anneciğim? Aşkım. Gel açalım bakalım. Bakın Resul bebeğe. Resul. Ne oldu? Ayaklanmak mı istiyorsun? Ayaklanmak mı istiyorsun? He? Ne oldu sana? Ne oldu? Mama vereceğim sana, mama mama. Çok mu acıktın? Çok mu acıktın sen anneciğim? Hadi iç bakalım ama peçete getirmedim. Hep üste, üzerine akıyor senin. İçecek mi mamanı? Hadi iç bakalım. İç bakalım, iç bakalım. Aa, dökülecek diye korkuyorum ama Resul. Peçete yok. Bak içmek istemiyor. Kafasını götürüp getiriyor bazen. İçeceksin ama mamanı olmaz. Tamam mı? İç uyu. Peçete getirmem gerek. Dökülecek. Değil mi anneciğim? Değil mi bebeğim? Ipıslak olursun yoksa. Her yerin mama olur, kokarsın. Kokuşmuş bebek derler. Değil mi Resul? Değil mi aşkım? E diyor. E diyor anne. E. E. Ne zaman büyüyeceksin sen, parka gideceğiz biz. Abiler burada ders çalışıyor, ders. Görüyor musun Resul? Sen de büyüyeceksin, okula gideceksin. Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Evet mi? Evet, Resul'ün salıncağını açtım, beşiğini. Kendi kendine sallanıyor şöyle, görüyorsunuz. Her zaman Resul bunun içinde. Alıştırdım ben onu, değil mi Resul? Bazen düğmeyi kapatmıyorum. Kendisi bile sallanıyor yani, o derece düşünün. Uykuya daldığında da kapatmıyorum. Çabuk uyanmasın diye. Çünkü uykusu yok. Ben de sürekli sallansın diyorum Resul.
Resul sallanıyor sürekli değil mi Resul? Derecesini yükseltmedim. Böyle bu hızda sallanmaya devam etsen. Ama maman da soğuyor senin. Mama vereyim sana. Hadi iç bakalım. İç bakalım.
Baba. Ba.
Aferin sana. Aferin, aferin anneciğim. İç bakalım, iç. Böyle içemiyor musun?
Baba.
Peçete getireceğim şimdi, tamam mı? Ben seni doyurayım, sonra videomuza geçeriz. Evet, sonunda Resul bebek mamasını öyle ya da böyle bitirdi. Ama zorla yedi değil mi Resul? Zorla içmeyince ağzına sıktım biraz biraz. O şekil bitirdi mamasını. Seni yatırayım mı artık anneciğim? Yatalım mı? Yatalım mı artık?
Hayır.
Evet, yeter. Artık uyku vakti değil mi Resul? Artık uyku vakti geldi abisi. Çok yaklaşma Resul'e. Sen çünkü hasta gibisin. Hastasın daha doğrusu. Resul'e yaklaşıp öpmek yok. Öpme bakayım, öpme. <laughs> Şu tarafa kay bak. Niye öptün Resul'ü? Sonra elini ağzına götürecek, hasta olacak. Değil mi anneciğim?
Babaannem geldi.
Evet. Resul'ü yatıralım. Biz de rahat rahat çayımızı kahvemizi içelim.
Hadi dersimize başlıyoruz. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Resul. Resul. Hadi hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Hadi bay bay. Resul de size bay bay yapsın. Öğreteceğiz değil mi Resul? Hadi bay bay çocuklar. Bay bay. Görüşürüz. Ee, ee. Ah.